E-Nabız üzerinden randevu almak için öncelikle sisteme T C numaranız ve şifreniz ile giriş yaptıktan sonra karşınıza açılan sayfada kovid on dokuz aşı durumunu sorgulamak için lütfen tıklayın butonu göreceksiniz. Oraya tıklayın. Daha sonra açılan sayfadan hastaneden randevu al sekmesine tıkladıktan sonra olmak istediğiniz aşı türünü seçerek devam edin. Kendi bilgilerinizi doldurup bilgilerin en altında randevu ara butonuna tıklayın. Daha sonra karşınıza çıkacak listede sol tarafta bulunan hastane isminin en solunda bulunan en erken tarih butonu olacak. Oraya tıklayarak hangi saat size uygunsa o saati seçerek randevu işleminizi bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.